Ordu Milletvekili, C H P Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel'e döneyim. Neden darbe diyorsunuz demiştim. E, yarım kaldı.
Evet. E, şimdi e, haliyle böyle bir yasanın beklentisi var mı? Var. Yani bir mali disiplin gerekiyor kulüplere, yönetimlerine ve kulüp başkanlarına kendi dönemlerinin dışında yük getirecek, kulüpleri sıkıntıya sokacak bir e, uygulamaları e, kısıtlamak, denetlemek gerekiyor. Ancak e, şimdi burada getirdikleri bunun çok fazlası. Yani burada e, biraz sonra değiniriz. E, Spor Bakanlığı'na tüm spora hakimiyet getiren, bütün kulüplerin ve federasyonun üstünde böyle bir aşırı güç kullanmaya ve yetkilendirmeye götüren bir yasa teklifi var. Şimdi ben neden buna yirmi Temmuz darbesi diyorum? Şimdi burada bütün spor kamuoyunun bir beklentisi var. Yani herkes böyle bir spor kanunun beklentisi içerisinde. Aynı on beş Temmuz'da tüm Türkiye'deki e, bu hain darbe girişimine karşı bir topyekün birlik halini nasıl yirmi Temmuz'da bu hükümet bir fırsata çevirip arkasından tek adam yönetimini oluşturmuşsa, şimdi bu sporda beklenilen e, yasanın üzerinden de beklentinin üzerinden kullanarak da Spor Bakanı sporda tek adamlığı getirmeye çalışıyor. Bizim eleştirimiz bu yönde. Yani mesela e, ben baktım biraz önce, çok enteresan. Bütün kanun metninin tam yüz elli üç yerinde bakan kelimesi geçiyor. yüz elli üç. yüz iki yerinde bakanlık kelimesi geçiyor. Yani bütün dünyada sporun ayrı bir hukuku vardır. Son yıllarda Türkiye'de de bu kısmen uygulanmaya başlamıştır. Yani kamu hukukundan ayrıdır. Kuralları, kurulları, yönetimi ayrıdır. Bu daha özelleşecek, daha özelleşecek, bağımsız hale gelecek ki de eskiye bir dönüş, bir kamu otoritesine dönüş vardır. Bu konuda da uluslararası kurullarla çatışma riski vardır. Yani Uluslararası Olimpiyat Komitesi, UEFA, FIFA gibi uluslararası spor kurulları e, ülkelerdeki bu tür oluşumları ve mevzuatları denetler ve diğer kamu hukukuna da siyasi hukuka da benzemez bu iş. Yani oradaki süreç gibi yavaş da işlemiyor. Yani eğer yanlış yapılan bir iş varsa kulüpleri yarışmalardan men ediyor. Hatta federasyonları atıyor. Yani e, kurumun dışına atıyor. Dolayısıyla burada uluslararası kurullardan ve kurumlardan, kurallardan ayrı da davranamazsınız. Fakat burada daha çok otoriterleşen, bütün yetkilileri Spor Bakanlığı devralan bir e, mesele var. Bakın Spor Bakanı neler yapıyor? Spor federasyonlarının genel kurullarını iptal edebiliyor. Federasyon başkanlarını görevden alabiliyor. Hatta spor kulüplerinin yöneticilerinin görevden alınması, arkasından spor kulüplerinin tescillerinin iptaline, e, federasyonların ve kulüplerin spor disiplin kurullarının, tahkim kurullarının kadar atanmasına, İl temsilcilerinin atanmasına, Spor Federasyonu'nun sekreteriyasının atanmasına kadar. Biraz önce söyledim, yüz elli üç yerde bakanlık geçiyor. Biz bu bakanlığın otoritesine karşıyız. Bunun üzerinden bir siyasi rant devşirilmesine karşıyız. Bakın şu anda siyaset zaten sporun üzerinde. Bunu herkes biliyor. Belli başlı isimleri burada sıralamaya gerek yok. Yani hükümete yakın olan, siyasete yakın olanlar yukarıya doğru çıkıyor. Diğer kulüpler küme düşüyor. Bu şu durumdaki halden çok daha kötü bir duruma gelecektir. Direkt siyaset sporu belirleyecektir. Biz bunu istemiyoruz. Ayrıca bu mali disiplinle ilgili bazı endişelerimiz var. Biraz önce siz de bahsettiniz, şirketleşmekten bahsediyorum. Şimdi bütün spor kulüpleri şu anda dernek vasfında. Bu kanunla beraber şirketleşecek.
Evet, onu sorayım. Anonim şirket olması, dernek statüsünden çıkarılması bir spor kulübünün neyi değiştirir?
Şöyle, şimdi şu anda borcu olmayan spor kulübü yok. Hepsinin borcu var. Siz bunu ticaret kanununa tabi hale getirince hepsi borç, iflas kaskadına girecek. Yarın hepsi iflas eder. Şimdi dernekken işte yardımla, e, kamunun desteğiyle falan ayakta kalıyor. Ama şirket haline gelince bütün alacaklar kapıya dayanır. Ertesi gün spor kulüplerinin yüzde doksanı iflas eder. Şimdi bu büyük kulüpleri düşündüğünüz zaman bu borç, iflas, kayyum kaskacı nereye götürüyor biliyor musunuz? Sermaye sahipleri, özellikle uluslararası sermaye sahipleri gelmiş sizin büyük kulüplerinizi satın alabilir. Veya hükümetin belki böyle bir art niyeti de var, böyle bir kötü niyeti de var. Ya bu işin ucu oraya doğru gidiyor. Dolayısıyla biz diyoruz ki bakın şu anda spor kulüplerinin bankalara, Bankalar Birliği'ne çok uzun teminatları var. dört beş yıllık, beş yılı aşan e, borçları var. Yıllardır bunu biriktirmiş bu hale getirmişsiniz. Biz bu kuralları, şirketleşmeyi ve mali disiplini yıllara yayalım istiyoruz. Mesela bizim yaptığımız öneride de beş yıldan daha uzun süreye yayma, kulüplerin de kendisinin bir çeki düzen vermesini öneriyoruz. Şimdi siz bunu bir anda uygulamaya sokarsanız yarın bütün kulüpler iflas etmiş olur. Çok başka sıkıntılar da var. Mesela e, burada bir kamu yararına spor kulübü tanımı var. Bakın bunu kamuoyu çok dillendirmedi şu ana kadar. Kamu yararına dernekler var biliyorsunuz Türkiye'de. Özellikle iktidara yakın. TÜRGEV, TÜGVA, işte e, İlim Yayma Cemiyeti vesaire. Şimdi bir de kamu yararına spor kulüpleri tanımı oluşturuluyor. Bunlar da aynı ligde yer alacak fakat kamu eliyle desteklenecek. Tabii ki kamu dediğimiz kim? Siyaset eliyle desteklenecek. Oraya bile siyaset sokuyorlar. Kamu yararına spor kulüpleri maddesi de e, sakıncalı bir maddedir. Yine üst kuruluş. Bakın buradaki en tehlikeli madde üst kuruluştur. on beş federasyon ya da on beş kulüp bir araya gelerek bir üst kuruluş oluşturuyor. Fakat bu üst kuruluşa girmek mecburi değil. Yani bir ligdeki düşünün, yirmi lig, yirmi takımlı bir süper ligimiz var futbolda. Bunun içerisinden örnek vermek için söylüyorum. on tanesi bu üst kuruluşa üye, geri kalan üye değil. Şimdi bu kuruluşun içerisinde olanlar birbirleriyle işbirliği yapmaya, Ortak olmaya, imkanlarını diyor ortak etmeye, o da açıkça yazıyor. İmkanlarını ortak edebilirler, işbirliği yapabilirler. Ya bu ne demektir? Serbest yarışmanın olması gereken bir ligde siz belli takımları bir üst kuruluş adı altında ortak ediyorsunuz. Bu şike ve teşvikin yasal alt zeminidir. Ayrıca bu üst kuruluş federasyonlar varken yanda bir paralel kuruluştur. Üst kuruluş maddesi spordaki paralel kuruluşun adıdır. Dolayısıyla bunu da metinden çıkarması lazım. Bu şekilde benim onlarca tespit ettiğimiz, e, bizim de tabii Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezimizde bir spor kurulumuz var. Çok yetkin insanlardan oluşan spor hukukçuları, eski federasyon başkanlığı yapmış spor insanları çok güzel çalıştık. Bizim zaten kendi bir çalışmamız vardı. altı aydır çalışıyorduk. Şimdi bu gelen metin üzerinde de hızla çalıştık. Biz bu işe hazırız. Bu işin bütün mayınlarını, bütün sakat taraflarını biliyoruz. Spor kamuoyunun da bütün medyayı da bu konuda aydınlatacağız ve buna geçit vermemeye çalışacağız. Ama tabii sayısal çoğunluğumuz neye yeter bilmiyorum. Benim burada bir ümidim var. Bu ümidim de e, Sayın Erdoğan her ne kadar siyasi bir kişilik olarak yani bir beklentimiz yoksa da eski bir sporcu olarak ve bir spor sever olarak bu işe müdahale edebilir. Çünkü ben Spor Bakanı'nın ve etrafındaki bürokratik şebekenin, spora çöreklenmiş şebekenin, hatta bahis, yasa dışı bahis e, anarşisinin e, bu işi özellikle kurguladığını, sarayı da bu işe dahil ettiğini, kandırdığını, adeta bir saraydan kız kaçırma operasyonu olduğunu iddia ediyorum. Dolayısıyla Sayın Erdoğan'ı bu işe müdahale etmeye çağırıyorum. Bir yıl önce benzer bir durum olmuştu Damla Hanım. Bu paralel federasyon meselesi üst kuruluş olmak üzere tekrar gündeme gelmişti ve biz bunu açık ettiğimiz zaman, kamuoyuna açıkladığımız zaman bu yasa geri çekilmişti Sayın Erdoğan tarafından talimatla. Benzer bir şekilde hem bu şirketleşme meselesindeki mali konulardaki sıkıntılar, hem bu üst kuruluş meselesi e, ve bu Spor Bakanlığı'nın spor üzerindeki otoritesinin ileride çok daha büyük sorunlara yol açma ihtimaline karşı bunu tekrar geri çekip bir değerlendirmelerini, spor kamuoyunun özellikle ve kulüplerin fikirlerini almalarını istiyorum. Bakın, spor yasası hazırlıyorsunuz, kulüplerin haberi yok. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben kulüplerle görüştüm. Kulüplerden mümkün mertebe büyüklerinden başlayarak aşağı görüştüm. Bakın, kulüplerin bu yasadan haberi yoktu. Şimdi Spor Bakanı konuşurken medyanın karşısında kulüplerde fikir aldık. Hayır, yalan konuşuyor. Çünkü meclisteki bütçe görüşmelerinde bizim kulüplerle görüşmemizi bile garipsedi ve hazımsızlık yaşadı. Dedi ki birileri de kulüplerle görüşüyor. Ya senin hem kulüplerle görüşmen lazım hem bizimle görüşmen lazım muhalefet olarak. Bunu bir oldu bittiye getirerek hem kulüplerden saklı tuttular hem de muhalefet partilerinden saklı tuttular ve bu oldu bittiyle bu işi geçirmeye çalışıyorlar. Çünkü burada bakana inanılmaz yetkiler var. Bu işi e, muhakkak e, komisyonda ya da e, genel kurulda düzeltmemiz lazım ya da geri çekip mutfak kısmında, hazırlık kısmında kulüplerle ve muhalefet partileriyle ortaklaşa çıkarmamız lazım. Spora siyaset üstü bakmak lazım. Yani bu hepimizin e, e, içinde olduğumuz bir alan ve spor severlerin e, Türkiye'de milyonlarca olduğunu hesaba katarsanız, yani burada insanların gündelik hayattan, siyasetten olan streslerini attığı bir alan. Ya bu iş diğer işlere benzemez. Bu Barolar Birliği'ndeki yasa düzenlemeye benzemez. Meslek Öğretmenler Kanunu'na benzemez. Bakın burada e, Fenerbahçe'sin, Galatasaray'sın, Trabzon'sun, Beşiktaş'sın hem AK Partilisi var, hem Milliyetçi Hareket Partisi, hem Cumhuriyet Halk Partisi var. Yani buraya o gözle bak, bakmayın. Eğer yaptığınız bu uygulamalar, mesela şike ve teşvikten bahsettim biraz önce, yasal altyapısından bahsettim. Eğer siz burada bir yasal altyapı oluşturur da kötü kokulara yol açarsanız, bakın stadyumların çevreleri kan gölüne döner. Çatışma ortamlarına döner. O çatışmalar evlere kadar girer. Dolayısıyla buraya böyle basit bir şey gözüyle bakılmasın. Bu işin mali disiplini tabii ki hepimiz isteriz. Böyle bir spor yasasının çıkması, e, dört başı mamur olmasını hepimiz isteriz ama bu bundan bir fırsatçılık yaparak zaten Türkiye bunu bekliyor. Herkes de bu üzerinde konsensüs halinde araya ben birkaç tane kendim için bir şeyler sokayım derseniz bu işin altından kalkamayız. O yüzden diyorum buna yirmi Temmuz fırsatçılığı yapmayın. Yani bu işi gelin beraber yapalım. Dört başı mamur uzun yıllar e, sporumuza hizmet edecek, sporumuzu doğru şekilde yönlendirecek bir yasal çalışma yapalım istiyoruz.
Şimdi devrim diyenlere aslında siz çok net madde madde o mayınlı dediğiniz noktaları anlattınız.
Bu karşı devrim.
E, Şunu sorayım, en çok dikkat çeken madde...
Karşı devrim Damla Hanım. Bu, bu karşı devrim. Yani ben biraz önce süreci anlattım. Giderek spor hukuku özelleşirken tüm dünyada, kamu hukukundan ayrılırken, daha bağımsız hale gelirken burada daha otoriter bir hale geliyor. Bakın altmış beş federasyon var. altmış beş federasyonun bir tanesi Futbol Federasyonu özerktir. Diğer bütün federasyonlar bağımsızdır. Siz bağımsız ve özerk olan federasyonları bağımlı hale getiriyorsunuz. Spor Bakanlığı'na bağlı kuruluşlar haline getiriyorsunuz. Spor Bakanı eliyle Türkiye'de sporu da siyasete alet etmeye çalışıyorsunuz. Ya buna bütün spor severlerin, bütün kamuoyunun ben topyekun karşı çıkacağına inanıyorum. Çok daha fazla var. Süremiz biraz buna yetmez. Yani altmış iki altmış bir madde var, elli dokuzu elli dokuz madde var, iki tane geçici madde var. Yani bunların içerisinde o kadar büyük tuzaklar var ki ya ben size belli başlı olanlarını söyleyebildim ancak.
En çok tartışılanlardan biri de işte az önce siz de bahsettiniz ya, borcu olmayan kulüp yok aslında deriz. O mali krizi aslında sık sık ekrana taşıyoruz ama o borçtan başkanın sorumlu olması maddesi neler değiştirir spor camiasında?
E şimdi bakın, e, denk bütçe ve mali disiplin. Hedeflenen bu. Yani spor kulüpleri denk bütçe yapsın. Yani kendisini, kendi yönetim süresini aşan işlere girmesin. Tamam. Ya ama kamuda siz ne yapıyorsunuz? Yap işlet devret. İşte Çanakkale Köprüsü'nü açtık. Ya da geçmişte yap işlet devletle bir sürü hastane yaptınız, birkaç yol yaptınız. Kendi döneminizi aşan, hatta yirmi otuz yıl bütün ülkeyi çocuklarımızın, torunlarımızın üstüne yük bindiren borca batırdınız mı batırdınız? Ya siz önce kendiniz denk bütçe yapın. Ya kendi kamuda yönettiğiniz hükümette, devlette bir kere denk, denk bütçe yapın. Siz bütün ülkeyi Uzun yıllara, otuz kırk yıla borca batırıyorsunuz. Yani denk bütçe kendi döneminizi aşan bütçeye giriyorsunuz ama spor kulüplerine böyle bir kıskaç getiriyorsunuz. Ya bu da olsun. Tabii ki denetlersin. Spor kulübü başkanları e, bir sonraki döneme borç bırakmasın. Bunu da anlarım. Fakat şu anda bugüne kadar getirdiğiniz spor kulüpleri zaten beş on yıllarını temlik altına almışlar. Bankalar Birliği'ne borçları var. Siz bunu en azından belli süre içerisinde giderecek ve azaltacak bir yapılanma yapmanız lazım. Böyle bugün yasayı çıkarttım, yarın hemen yürürlüğe girecek diyor. Spor Bakanı öyle söylüyor. Yarın bu yasa yürürlüğe girerse, çıkarırsanız yarın bütün kulüpler iflas eder. Hepsi kayyuma gider ve dışarıdan da istediğiniz adamla da gelin Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ı, Trabzon'u satın alın. Yani bunun yolu budur. Eğer mevzuat çerçevesine bakarsanız tabii ki. Bir şey yaparken nereye gideceğini hesabını yapın. Biz bunları uyarıyoruz. Bakın geçmişte birçok konuda uyardık. Paralel yapı için uyardık, FETÖ için uyardık, birçok şeyde uyardık. Fakat dinlemediler. İşte gördünüz ne hale geldiler. Şimdi yine uyarıyoruz. Bakın vakit geçmeden aklınızı başınıza alın ve bu yasayı bütün taraflarıyla, ya spor kulübüyle konuşmadan, spor federasyonlarıyla konuşmadan, muhalefet partileriyle konuşmadan yasa mı çıkarılır ya? Ben yaptım oldu bittiyle bu işler olmaz. Olursa da böyle olur. Ee, başınız beladan kurtulmaz.
C H P Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.